Sayın Ali Gülen, Avrupa Birliği'nde yaşayan insanların Türkiye'deki her türlü hesap bilgisinin yaşadıkları ülkenin maliyesine bildirileceğine dair bir haber yaptınız yine. Bununla ilgili biraz detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği ve OECD ülkeleriyle toplam işte 160 ülke, 107'siyle imzalandı. İmzalanan anlaşma gereğince paraların takip edilmesi amacıyla alınan bir karar. Türkiye bu kararı yeni imzaladı 6 ay önce. Almanya ile de 1 Temmuz 2020'de yürürlüğe girmesi konusunda anlaştı. 31.12.2020'den sonra bütün hesaplar Alman maliyesine bildirecek. Yani Türkiye'de yaşayan Arzu Ceylan'ın atıyorum Sivas'ta hesabı varsa bu hesabı Arzu Ceylan'ın Berlin'de yaşadığı bölge maliyesine bildirilecek. Diyecek ki işte Arzu Hanım'ın 2000 yılında hesabında şu kadar para var, işte hesabı, işte numarası diye.
Sadece banka hesabı mı bildiriliyor?
Bunun dışında finansal gelirleriniz varsa, örneğin bir yerde ortaklığınız var, yatırımlar yaptınız, parayla oynuyorsunuz, paradan para kazanma gelirleriniz varsa, hisseleriniz varsa, şirketiniz varsa, şirketinizin hesabı varsa bunlar da bildirilecek.
Bu ama sadece Almanya için geçerli değil.
Bütün banka hareket,
Diğer bütün.
hayır, bütün banka hareketleri bildirilecek. Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, nerede yaşayan varsa vatandaşlıkta da
Döviz veyahut da TL hesabı olması fark ediyor mu?
hayır, hiçbir şey fark etmiyor. Türk lirası hesabı varsa o da bildirilecek. Alman vatandaşı olsanız o da bildirilecek.
Bu bildirimdeki şart ne?
Yani
Türk vatandaşı olmak mı? Avrupa Birliği ülkesi vatandaşı olmak mı? Avrupa Birliği'nde yaşıyor olmak mı? Burada kriter ne?
kriter ikametgah. Nerede ikametgahınız varsa oranın maliyesine bildirilecek. Yani siz öz Alman olabilirsiniz ama Antalya'da hesabınız vardır. Antalya'daki hesabınız o öz Alman'ın yaşadığı ilgili maliye birimine gönderilecek. Bunun anlamı şu, ben söyleyeyim.
Peki.
Yani eğer siz Arzu Ceylan olarak Sivas'taki hesabınızı daha önce Alman maliyesine bildirmediyseniz ve oraya da geliriniz varsa, yüklü miktarda paranız varsa da başınız fena halde dertte demektir.
Ama başınız sadece vergi ödemeniz gerekiyorsa dertte.
Her gelirden vergi ödemeniz lazım. Yani Konya'da kavak ağaçlarınız var.
Yani geliriniz olmayabilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Almanya'da çalışmıyor olabilirsiniz. Arzu Ceylan ev hanımı olabilir.
Arzu Ceylan ev hanımı olabilir de bu sefer de nereden buldun sen bu kadar parayı denilebilir.
Peki ama Türkiye ile Almanya arasında 10 bin euroya kadar vergiden muaf olunması durumu söz konusu değil mi?
Yani hayır, o kişi Almanya'nın verdiği vergi muafiyet sistemi o kişinin gelirinin 10.000 euro, 9.500 küsur euroya kadar vergiden muaf kısmı var. Ama düşünün, Almanya'da sosyal yardım alıyorsunuz, kira yardımı alıyorsunuz, Hartz IV alıyorsunuz ama Türkiye'de 300 bin liranız var. Nasıl anlatacaksınız bunu Alman maliyesine?
Ama işte bu yardımları alırsanız veyahut da
Evet. Ya almazsanız da yani bir şekilde mutlaka karı kocasınız. Eşiniz vergi denkleştirmesi yapıyor. Bu gelir bildirilmemiş Türkiye'deki hiçbir şekilde ve daha da ileri gideyim. Bu Türkiye'deki paranın üzerine her ay kira geliyor. Kira geliyor ve bunu da bildirmemişsiniz siz evinizi. Ne yapacaksınız? Büyük sorunlar çıkacak. Yani bunu imzalarken yurt dışındaki Türkler veya benim göç veren bir ülkeyim ben. Benim vatandaşlarım muaftır diye bir şerh konulması lazımdı. Bu konulmadı. Maalesef vatandaş ateşe atıldı.
yani ben de tam onu soracaktım. Yani Türkiye'de evlerim varsa ve oradan kira geliri alıyorsam bunu Almanya'ya bildirmek zorundayım. Doğru mudur?
Evet. O zaten o Allah'ın emri ama kaçınız yaptınız, kaçınız yapmadınız onu bilmiyorum tabii yani.
Peki yapmadıysak yapmayanların başına ne geliyor? Bir af söz konusu mu? Çünkü şimdiye kadar uygulama yoktu. Bundan dolayı geçmişe yönelik bir af söz konusu mu?
Şimdi şöyle, bunu diyelim ki Türkiye'den kira geliri ya da başka finansal geliri var ve bunu Almanya'daki vergi denkleştirmesinde bildirmiş bunlar. Onda bir sorun yok. Bunu hiçbir zaman bildirmemiş kişiler de bildirmemiş ama maaşı var, düzenli her yıl vergi denkleştirmesi yapıyor. O zaman bunlar da geriye dönük olarak 10 yıl bu gelirlerin hesaplanması ve nereden buldun diye sorusu gündeme gelecektir. Bunlar vergi cezası kesilecektir. Vergi kaçırma suçundan işlem yapılabilir. Bir de ikincisi tabii
O zaman ciddi bir yaptırımı var bunun geriye dönelik 10 yılı kapsıyorsa.
3 tane yaptırım var. Bir, iki ülke arasındaki vergiye göre bakılacak. Türkiye'de diyelim vergi vergisi toplam %15, Almanya'da atıyorum %27. O %12 sizden istenecek. İkincisi vergi kaçırma suçlamasıyla hakkınızda soruşturma açılacak. Bu işin ikinci tarafı. Üçüncüsü her sene vergi vermeniz istenecek. Şimdi bu normal çalışanlar vergi denkleştirmesi yapan insanlar için geçerli. Bir de çok az kendisini gösterip, çok az çalışıyor gösterip, çok az vergi veren veya hiç vergi vermeyen, hatta ya, sosyal yardım, kira yardım alanlar var ve bunların da Türkiye'de yüklü miktarda paraları olduğu ortaya çıkınca zaten çıkacak, maliyeye gönderecekler. Tespit edilince bu sefer bunları dörtlü bir ceza bekliyor. Bir, vergisi verecek, iki, vergi farkını verecek, üç, vergi kaçırma suçlaması olacak, dört, dolandırıcılık suçlaması olacak. Yani çok sıkıntılı bir durum. 6 milyon kişinin ben yaklaşık %50'sinin bu sorunlarla boğuşacağını düşünüyorum. %50'sinin de bir şekilde sorunu rahatlıkla aşacağını işte bildirmiş olanlar var. Parası az olanlar var. Şudur budur ama çok büyük bir mağduriyet doğacağı burada kesin.
Peki ama zaten kimin ne kadar vergi ödeyeceği de çok farklı olduğu için, yani emekli olan insan var. Türkiye'de, Avrupa'da yaşayanların birçoğunun da Türkiye'de evi var. Avrupa'da emekli olabilir, yardım almıyor olabilir, Türkiye'den de kira geliri olabilir ama bunlar her kişiye göre değişiyor anladığım kadarıyla. Bir vergi danışmanına herhalde gitmesi makul.
Türkiye'de demin dediğiniz ya, Türkiye'de emeklilik geliri de olabilir. Onu da bildirmesi lazımdı. Onu da bildirmemişse o da bir sorun olacak. Yani siz şimdi sorun şurada. Bu ikamete dayalı bir şey. Yani sizin ikametiniz neresi? Ana ikametgahınız Berlin. Benim neresi? Frankfurt. O zaman ben Frankfurt maliyesine, siz Berlin maliyesine tabisiniz. Orada tam mükellefsiniz. Türkiye'de ise yarım mükellefsiniz. O yüzden sizin bütün bilgileriniz Almanya'ya verilecek ve Almanya'da tam mükellefiyet çerçevesinde değerlendirilecek. Olay budur. Yani bunu baştan beri imzalamamak lazımdı. 2014'ten beri biz bunu maalesef mevcut hükümete anlatamadık. Sonuç bu hale geldi.
Peki vergi ödemesi, genel soruyu sormak istiyorum ben. Vergi ödemesi kişi her iki ülkede de yapıyor mu? Yoksa bir ülkede, hani ikametgahın olduğu ülkede vergi ödüyorsunuz. Kimi insan diyor ki ben Türkiye'deki gelirimin vergisini Türkiye'de ödüyorum. Bu durum nasıl oluyor?
O durum öyle derse yanlış oluyor. Doğrusu şudur. Siz Türkiye'de vergi ödüyorsanız onun kağıdını getireceksiniz. Burada dedim ya demin, tam mükellefsiniz yaşadığınız ülkede, Almanya'da. Tam mükellef olduğunuz Almanya'ya bunun kağıdını koyacaksınız. Diyeceksiniz ki benim Türkiye'de gelirim vardı. Ahanda vergisini ödedim, işte belgesi diye. Doğrusu budur. Ben Türkiye'de vergisini verdim, size karışmam artık deyip kafana göre yapamıyorsun yani.
Anladım. Peki bu şekilde bilgi aktarılması insanların gizlilik şeyine ters değil mi?
Hayır, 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 o ters değil. 107 ülkeyle yapılan bir anlaşma, parayı ve biliyorsun meşhur öyküdür. Yani bir şey ortaya çıkarmak istiyorsan parayı ve kadını takip et diye. Tamamen para takibiyle ilgili bir şey bu. İnsanların kişisel bilgilerinin korunması, evli, bekar, şudur budur, onunla ilgili bir şey değil. Bu para takibi denetimiyle ilgili dünya çapında olan bir şey. 107 ülkenin karşılıklı bilgi alışverişi, karşılıklılık ilkesine göre yapılan bir bilgi alışverişi. Ama burada karşılıklılık olayı biraz Türklerin aleyhine, çünkü yurt dışında 6 milyon Türk var ve Almanya'da 3,5 milyon Türk var. Türkiye'de 50 bin Alman var. Karşılıklılık ve eşitlikten söz etmek pek de mümkün değil yani.
Peki,
Eşit bir karşılıklılık yok. O yüzden Türkiye'nin bunu imzalarken daha şey yapması lazımdı. Daha hassas olması, daha iyi terazide tartması lazımdı. Eşit bir karşılıklılık yok yani. 50 bin Almanın, 40 bin Almanın Türkiye'de şeyi varsa mal varlığı, bunların siz hesap bilgilerini Almanya'daki alsanız ne olur, almasanız ne olur? Sizin 3,5 milyon hesap bilginiz yurt dışına gidiyor yani. O daha kötü.
Peki tekrar altını çizmek için sormak istiyorum. Türkiye'deki gelirinizin çok düşük olması, elde ettiğiniz gelir emeklilik olabilir Türkiye'den ve burada belki vergiden muafsınız. Yani çok düşük olması ceza almanıza belki engel olabilir. Orada herhalde bir limitler vardır değil mi miktarlarla ilgili?
O vergiden muaf dediğiniz bölüm sadece belki düşük gelirli emekliler için geçerli. Yoksa hiç kimse vergiden muaf değil. Onu bir bilelim. Yani 65 yaşını doldurmuş, 67 yaşını doldurmuş, ayda 700, 800 euro veya 500 euro emekli maaşı alanlardan söz ediyorsunuz siz. O azınlık. Ama çoğunluk vergiye tabi. Yani bunlar insanların çoğunu kapsayacak. Ayrıca Türkiye'de 1000 doları aşan her hesap bildirilecek.
Ha, 1000 doları aşan her hesap.
Yani her hesap bildirilecek. 1000 doların altındaki hesaplar ise son 3 yıl içinde işlem görmüşse bildirilecek. İşlem görmemişse bildirilmeyecek. Örneğin 700 euroluk bir hesap açtınız bir bankada, unuttunuz onu orada. 4 yıl geçmiş arada o bildirilmiyor ama o 1000 doları veya 1000 euroyu aşmışsa o mecburen bildiriliyor anlaşma gereği.
Peki benim Türkiye'de hesabım yok ama 5 tane evim var, 2 tane de otomobilim var. Bunlar da bildirilecek mi otomatik olarak?
Hayır, onlar bildirilmiyor ama hesabınıza eğer o evde 5 evden şey geliyorsa kira geliri oluyor, geliyor.
Kira geliri geliyorsa evet ama gelmiyorsa
Gelmiyorsa şu anda onda bir sıkıntı yok ama kira gelir geliyorsa paradan onu bulacaklardır. Nereden geldi bu diye. Bu evleri nasıl aldığınız sorusu çıkacaktır ondan sonra da.
ki ileriye dönük olarak belki her türlü tapu, mal mülk de belki ileride bildirilebilir.
Evet, Hollanda'da yaptığı gibi mal varlığı araştırmalarına kadar giden soruşturmalar olabilir. Hollandalılar başlatmıştı onu.
Peki benim sormadığım bu konuyla ilgili söylenmesi gereken herhangi bir nokta var mı?
Söylenmesi gereken nokta şu, yani bu yılın sonuna itibaren başlayacak. Bu yıl vergi denkleştirmesi yapıyorsanız lütfen bildirin ve doğru bildirimde bulunun. Yanlış yapmayın, saklamayın da. En baştan verginizi rahatlıkla verirsiniz. Çok yüksek vergiler tutacağına inanmıyorum. Vergi denkleştirmesinde biraz daha fazla verginiz çıkacaktır. Ama kulağınız rahat eder. Bekleyip görelim yerine bir an önce siz kendiniz gereken işlemi yapın. Bu yılki vergi denkleştirmenizde bunu bildirin. Ya da vergi danışmanınızla konuşun.
Teşekkür ediyoruz Ali Gülen, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.